Hadi kardeşim öl. Oy. Oy. Herkese merhaba dostlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Şöyle kırk beş F P S yazıyor ama neden bu kadar çok kasıyor? Yani genelde bu kadar kasmamız gerekiyor bu F P S'lerde. Neredesiniz lan? Geldim, bomba atacağım şimdi. Oğlum kulaklığım yok bu arada arkadaşlar, kusura bakmayın. Hmm, şimdi gir kanka. Oy. Jimmy Snip bu arada.
Allah Allah Allah.
Kulaklık yok ki hiçbir şey anlamıyorum. Abi nasıl kasıyorsun? Adamın canı yok ya. on yedi. Vay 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 vay, hesaba bak. Alsancak'ın hesabına tanıtım gelsin mi? Verir o ya. Sıkıntı yok, o bana güvenir bence. Güvenir misin lan Azo? Yorumlarda yaz. Şöyle Azo kalmış. B'ye giremeyebilir bence. Bilmiyorum. Şu oyunum kasmaması sorununda. Kasmasa yani. Sıkıntı yok. Bir de ping sıkıntım var. Vodafone'um ben. Oy kaçarsam helal lan. T K'ya gidiyor, T K'ya. Vallahi hiç ses kasamayayım. Kısa geldi bence de.
Bomba kuruldu.
Oy. Zaman oyunu alırsın. Oy yapma be. Zaman oynasana ya. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şöyle A açalım bir. Abi öl artık. Abi mermimi yemiyor bile ya. Ay canı yok onun. Hadi kısa gel. Hadi. Hadi. Gir gir. Bak şu an Discord sesli olsam çok iyi info vereceğim de.
Abi yapma Deniz ya. Yapma be. Neredesin kanka? Vallahi hiç ses alamıyorum. Şöyle. Neredesiniz be? Abi mermi değmiyor. Abi gelme. Gelirsen boku yeriz. Boku yemiş bu. Bak şaşmaz. Oy. Helal. Samet abi yapıyor bu işi. Bunun canı yok, canı yok, canı yok. Canı yok. Canı yok aynen.
Zula kazandı.
Abi yapma be. Ne oluyor? B deneyek. Kulaklık da yok, bir bok duymuyorum ya. Eskiden bozuk olsa da bir kulaklık vardı en azından, arada çalışıyordu, bir şeyler duyuyorduk. Şimdi o da yok. Aa sinip bu, sinip sinip. B zorlasak gireriz aslında. Şöyle reloadumuzu yapalım. B gir, B gir, B gir. Bekle bekle bekle, dokunmatik ne oluyor?
Bomba kuruldu.
Abi kaçamıyorum. Kaçamıyorum ya. Çok açıksın, çok açık. Yapma ya.
Zula kazandı.
Şu an çok manyak sinirlendim. Elim de hala buz gibi. Sinir oluyorum ya. Oynayamıyorum ki.
Bombayı kur ve patlat.
Amanı çaktığımın yerinde dokunmatik. Bomba atar mı o? Abi. Bunu yapma ya.
Tam kafadan.
Oy. Çok manyak oldum. Oy tek tura girdi, tek tura girdi.
Bir kişi kaldı.
Gladio kazandı.
Helal lan, helal lan. Arkadaşlar üç bir. Hadi bakalım döneceğiz inşallah ya.
Bomba bölgelerini koru.
Ama çok manyak vurdum ha. Jimmy'yi nasıl vurdum la öyle? Ha ben mid iyi değilim. Ben tünel bakmalıydım. Eyvah eyvah. Helal. Onun da canı yok. Benim de canım yok. Ne yapacak böyle? Umarım sesim mikrofonu böyle güzel geliyordur arkadaşlar. Şöyle pus pus acele etme ya. Ha git kanka, B bende ya.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Ananı. Oha! Orada olacağını hiç düşünmüyordum.
Bomba kuruldu.
Adamsın lan. Adamsın. Oğlum adam ne oluyor lan öyle?
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Aynı Recep İvedik'in sinemadaki hali gibi oldu. Ben lastikte olduğunu düşündüm. Direkt şuraya geçmiş. Ta şuraya. Ben şurada olduğunu düşünüyordum.
Bomba bölgelerini koru.
Ta şöyle bekleyelim. Ama kulaklık yok ki, bomba atsam daha çok zararı yazar. Şuna Jimmy düş kanka. Düşmedi. Allah. Ses gitti. Ses gitti arkadaşlar. Geldi şimdi. Ya oğlum düşme artık. Hazo. Helalsin abi. Helal. Ben böyle keyfimi iyi. Çok mu çay şöyle içelim. Bizimkiler indiriyor. Aa git kanka. Hayda.
Bu adamlar nerede bilmiyorum. Oğlum ya duymuyorum ki ya. Abi sikeyim böyle şey ya.
Zula kazandı.
Abicim ses kas neyle kasayım ki Samet abi ya. Videonun başından beri söylüyorum, kulaklıksız oynuyorum. Aa. Ananı avradını. Benim mermimi adam yemiyor. Benim mermimi yemiyor. Ben onun mermisini yiyorum. M dörtte mi bir bok var? M dört de çok yavaş. Oy. Helal lan. Döneceğiz inşallah.
Gladio kazandı.
Hadi döneceğiz. Hadi bakayım.
Bomba bölgelerini koru.
M dörtten kaçabilir misiniz ki? Ping lütfen yapma. Abi ping'e bak, ping'e ping'e. Abi böyle işe sıçayım. Bombam boşu boşuna gitti ya.
Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Zorlama be, ben geliyordum tam da.
Roller değişiyor.
Böyle rushları yapmayı sevmiyorum. Dönüyoruz arkadaşlar, dönüyoruz. Şimdi nereye gidelim? A'ya gidelim.
Bombayı kur ve patlat.
Hep B'ye gidiyoruz. Bir kez daha gidelim. Jimmy Snips'e çok sıkıntı yaşatır bize. Snip mi o? Vallahi bilmiyorum ama sıkıntı yaratır bize o, söyleyeyim yani.
Abi yetiş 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 yetiş.
Bir kişi kaldı.
Hadi be kanka.
Gladio kazandı.
Helal lan. Ben oynamayayım arkadaşlar. Ben izleyeyim sadece ya. İki kill her zamanki gibi en altta benim. Her zamanki gibi. Şaşmaz. Bu arada arkadaşlar, YouTube'a neden video gelmiyor? Onunla ilgili video çekeceğim, sorun yok. Hadi kardeşim o.
Toplu katliam.
Oy.
Çoklu kıyım.
E, kardeşim bana bulaşmayacaksınız ya.
Bombacı.
Bana bulaşmayın ya.
İki kişi.
Böyle.
Bir kişi kaldı.
Oy. Bıç mı bıç mı bıç geliyor, bıç geliyor.
Gladio kazandı.
Abiciğim yapma ya. <laughs> Elinize sağlık arkadaşlar. Yes bebeğim. Bunu da yendik böyle. Ama Barış abi korkutuyor beni ya. Barış iyi oynadı, eline sağlık kanka. Jim'im benim ya. Jim'im benim ya.
Maçı kazandın.
Eline sağlık A W P klanı. Ben her zamanki gibi dört kill'le en aşağılardayım. Gururumuz olan ben en aşağıdayım. Neyse şöyle. Elinize sağlık arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Neden YouTube'a video gelmiyordu? Onunla ilgili de çok yakında bir video gelecek. Takipte kalın. Görüşürüz.